Peki iyi ilişkiler ergenlere neler katıyor? Yani işte az önce A G hocam söyledi, işte özgünlük dedi, cesaret dedi. Başka neler katıyor? Veya nelerden uzak tutuyor? Hangi tehlikelerden? O ilişkiler.
Evet. Ee,
Mutlaka söyleyeceğiniz başka şeyler var bu turun içerisinde ama ben soru yöneltmiş olayım.
şey, e, nelerden uzak tutuyor? Evet.
Ya genel yani ne, ne katıyor çocuğa? İyi
Yani
Ne işe
ilişki.
evet, evet.
yarar diyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle, yani iyi ilişkin, iyi ilişki ne demek? Çocuk, iyi ilişki şu demek. Çocuğun doğuştan getirdiği bütünlüğünü korumak demek. Bunun sevginin tanımı da bu bana göre. Çocuğun varoluşunu desteklemek. E, zaten sevgiyi alamayan insanlar saygı peşinden koşuyorlar, ilgi peşinden koşuyorlar. E, anne baba çocuğunu olduğu gibi kabul ettiği zaman, koşulsuz sevgi verdiği zaman çocuk bütünlüğünü koruyor. Koşulsuz sevgi ve koşullu sevgi verdiği zaman, yani ben seni, yani sevgisini kullandığı zaman, mesela bunların en önemlisi, ben seminerlerde soruyorum, salonun yüzde sekseni parmak kaldırıyor. Kimler çocuğuna en az bir defa küstü? Dediğinde yüzde sekseni parmak kaldırıyor. Bu ne demek? Çocuk şu demek bu, anne biliyor. Çocuk annesinin babasının sevgisiyle var olabilir. Hatta havalimanında gördüm. Dedi ki senin annen olmayacağım dedi. Çocuk ortalığı yıktı. Senin annen olmayacağım. Uçakta yemek yemiyor. Dedi ki yemeği yemezsen baban seni sevmez. Sevgiyi kullandıkları zaman çocuk diyor ki annem babam beni ben olduğum için sevmiyor. Annem babam onun ihtiyaçlarını, çıkarlarını karşılarsam seviyor diyor. Yani ben o.
Ya ortalığı yıkması da normal aslında çocuğun.
Yo, bir çocuklarda şöyle bir şey var. Ee, yani çok güzel Ali Cibran'ın bir şiiri var. Siz çocukları kendinize benzetmeye çalışmayın. Siz çocuklara benzemeye çalışın. Çünkü çocuklar sevgi talep, sevgilerini çok kolay talep edebilirler. Mesela ben e, Üstün hocamın onayına ihtiyacım varsa e, talep edemem ondan. Utanırım, rezil olacağım derim, yetersizim. Ama çocuklarda öyle bir şey yok. Hayvanlarda da yok, ne güzel. Sevgiyi çok kolay talep edebiliyorlar. Çocuklar da talep edebiliyor. Sonra biz sevgiyi talep edip alamadığımızda yetişkin ilişkilerimizde sevgiyi talep etmeyi bırakıyoruz. Kız arkadaşımızdan, erkek arkadaşımızdan falan filan. Ee, anne baba bütünlüğü nasıl bozuyor? İlk önce onunla konuşalım. Koşulla. Bunlar neler? Ödül, övgü, rekabet, karşılaştırma, ceza, utandırma, suçluluk senin yüzünden oldu. Bak bu sana yakıştı mı? Üzülme, buna ağlanır mı? Çocuk kendi üzüntüsünü yapamıyor. Bak senin fedakarlıklarını anlatıyor. Sen bizim için yaşamalısın. Bu bütünlüğü bozulduğu zaman çocuk sevilmediğini düşünüyor.
Kadınlarda ve erkeklerde ikisinde de var. Değersizlik ve yetersizlik. Zaten özgüvenin tanımında üç şey var. Değerli hissetme, yeterli hissetme, öz yeterlilik. Başarı değil bu arada. İsterseniz onu açarım. Diğeri de özerklik. Ben kendi kararlarımı verebilirim. Erkeklerde genelde bu yetersizlik oluyor ki kadına şiddetin altındaki en büyük sebep de erkekteki yetersizlik hissi. Yetersiz hissedince kendi yeterli olduğunu ispatlamak için kadına şiddet uyguluyor. Sonuç ne oluyor? Bütünlüğü bozulduğu zaman sonuçlar ne oluyor? Saymaya başlayayım. Bir, asilik, kendini kabul ettirme. Saldırganlık, güç kullanarak kabul ettirme. Utangaçlık, reddedilme ihtimalinden dolayı kendini hiç ortaya çıkarmama, kendini gizleme, yalan söyleme, gerçek bilinince kabul görmeyeceğim, ben başka bir şey söyleyeyim deme. Narsizm, ee, kıskançlık, bu kız başka erkeği seçecek çünkü neden? Ben yetersizim, ben değersizim. Otorite, otorite ne? Kendi değersizliğini korumak için kurduğu bir kalkan. Güç, mesela liderler gücü etki yaratmak isterler. Otorite insanlar gücü kendilerini korumak için isterler. Ee, kendini ispatlama çabası, e, kendini kabul ettirme çabası. Bunları sağlayabilirse mükemmel, sağlayamazsa sanırım bağımlılığa gidiyor bu. Kendinden kaçma çabası. Yani ne oldu? Ee, saldırganlık, öfke, e, üzüntüyü yaşayamama ve bunlar olduğu zaman ne oluyor? Gerçek, sizin söylediğiniz hayattan zevk alamayan insanlar çıkıyor. Aslında anne baba hayattan kendisi zevk almıyor ya. Çocuğun da zevk almasını engelliyor ya. Aslında ona iyilik yaptığını düşünüyor, biliyor musunuz? Çünkü kendisi hayattan zevk almayarak güvende hissediyor ya. Çocuk da kendisini güvende hissetsin diye onun böyle zevk alan hallerini şey, şöyle örnek vereyim daha güzel.
Engelliyor.
Şöyle örnek vereyim. Annenin bir tanesi geldi, dedi ki kardeş kıskançlığı var. Ben de dedim ki tamam, bunu siz yaratmışsınızdır. Dedi ki ben niye yaratayım kardeş kıskançlığını? İşte hani keşfetmek zor dediniz ya, altta keşfetme. Ya nasıl keşfedebiliriz? Yani bu anneye nasıl kabul ettirebiliriz acaba kendisini yaptın diye düşündüm. Şöyle bir şey dedim. Senaristim ben, yazı yazıyorum. Şöyle bir şey yazıyorum. Senaristim, istediğimi yazabilirim değil mi? Bir anne bilinçli olarak çocuklar arasında kardeş kıskançlığı yaratmak istiyor ve bundan dolayı tamamlar mısınız dedim. Birbirini karşılaştırır dedi. Tamam, başka? Sen abisin dersin dedi. Başka? O daha küçük der dedi. Ondan sonra onun ilgiye ihtiyacı var dedi. Sen abisin, yani ne, ne, sen abisin ne demek? Senin ilk görevin benim evladım olmak değil, abi olmak. Çocukta değersizlik başlıyor. Gülmeye başladım. Niye gülüyorsunuz dedim. Bunların hepsini yapıyorum ben dedi. Ama yapması önemli değil. Neden yaptığı önemli. Bir arkadaşım bu aklı verdi bana. Dedim ki bir iki kardeş kıskanç büyümezse nasıl büyür? Tartıştık, sonra dost büyür. Siz dostluğa inanıyor musunuz dedim. İnanıyorum dedi. Bir atasözü söyler misiniz dedim. Düşenin dostu olmaz. Başka bir kadın, çünkü kardeş kıskançlığı çok soruyor. Başka bir kadın da dedi ki şey, besle kargayı oysun gözünü dedi.
Çekse.
Dedim siz dostluğa inanmıyorsunuz. Aslında çok da inanmam dedi.
Dostluğa inanmayan bir anne dost çocuk yetiştirmez. Rekabetçi çocuk yetiştirir. Yani aslında anne bilinç altında kıskanç, rekabetçi çocuk yetiştirerek gerçek realiteye çocuk hazırlıyor. Aslında çocuklara kendince iyilik yaptığını düşünüyor.
Pardon, ben düşününce aklıma benim de gelmedi.
Evet.
Bir tek bir elin nesi var, iki elin sesi var. Onda da çıkar var. Dilde yok.
Aa, evet, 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 evet.
Dilde yok.
Çok aslında böyle çok güzel biliyor musunuz?
Kültür de sakatlayabiliyor yani. Yok.
Evet, dost.
Kardeş kardeşin ne umduğunu istermiş. Benim de aklıma bu geldi. Ne de güldüğünü. Bunlar hep negatif.
Aa, evet, negatif.
Bir de güvendiğin dağlara karlar yağar.
Güvendin de o da.
Daha argoları var da hani ben şey. <laughs>
Anladım.
Şimdi bu çok güzel biliyor musunuz? Bilinçaltındaki yani düşünce yapısını keşfetmek için. Bir atasözü söyleyin deyince, yoksa insanlar kendilerini yani sosyal ne onun adı? Sosyal beğenilirliğini arttırmak için olumlu şeyler söyleyebiliyor.
Des.
Kendini yani başkasına değil kendine. Ama bir atasözü söylediğinizde hemen söylediğinde aslında bilinçaltının yansıması oluyor. Aslında orada çocuklarına kendince iyilik yaptığını düşünüyor. Ee, ve yine Halil Cibran'ın çok güzel bir sözü var. Şöyle bir şey. Şimdi on dört nesil dediniz ya. Ben her zaman diyorum anneler babalar çocuklarını yetiştirmekten sorumlu değildir. Çocukların yetişmesinden sorumludur. Yani çocuğu yetiştirmeye çalışırsa anne baba çocuğun kendisinin tavanı oluyor. Şey oluyor yani, sınırı oluyor. Çünkü on dört nesil, on dört kişi arkadan geldi. Yarası da var. E ben çocuğu yetiştirmeye çalışsam ne olacak? Bütün yaralarımı çocuğa yükleyeceğim.
Evet.
O zaman ben çocuğa niye yükleyeyim ki ya? Çocuk, ben bıraksam çocuğu sınırlarını yani tehlikeli, nereye kadar tehlikeli, nereye kadar tehlikesiz diye bıraksam çocuk benim seviyemden çok üstüne çıkacak. Ve şeyi de ben ondan düşünüyorum. Mesela diyorlar ya işte Van'da çobandı, Türkiye birincisi oldu. O Türkiye birincisi olan baba ne yaptı biliyor musunuz? Şey yaptı. Çocuğuna bir sevgi ortamı ayarladıktan sonra kendi eğitim olmadığı için çocuğu eğitmeye çalışmadı. Yani çocuğuna sınırı olmadı. Tavanı olmadı.
Özgür bıraktı.
Özgür bıraktı. Çocuk da fırladı gitti. Yani çocukları yetiştirmeye çalışınca anne babalar çocuklarının sınırları oluyor. O sınırları aştığı zaman o da oradan fırlıyor. Yani ne olur dediğinizde işte biraz önce saydım asilik, utangaçlık. Yani insanın ilişki kurması. Mesela ben öyle bir şeysem ne olur biliyor musunuz? Burada tehlikede miyim, tehlikede değil miyim diye sürekli düşünürüm. Ve okulda ne oluyor biliyor musunuz? Öğrenme olmuyor. Çünkü insanlar okullarda yaşanan en büyük duygu utanç. Birincisi utanç, ikincisi suçluluk, üçüncüsü korku. Bu üçünde de öğrenme olmaz. Çünkü vücut kendisini korumak için enerjisini oraya harcar. Onun için okullarda öğrenme olmaz, yaratıcılık olmaz, gelişim olmaz.
Var olmak olmaz. Yaşamda kalma olur da yaşamı yaşamak olmaz. Bir tür bedeller öderler.
Biz sizinle daha önce eğitimi konuştuğumuz programda beraberdik.
Evet.
Ee, keşke o programın içerisinde de bunları konuşsaydık. Çünkü hani Türk eğitim sisteminde sorun ne diye konuşurken gene hikaye anne baba üstünden aslında o üç noktaya gidiyor.
Evet.
Yani eve gidiyor. Ee, onu değerlendirmek gerekirdi.
Tabii yani ben ona aptal olmak demezdim. Başka bir şey derdim ama öğretmenler gücünü, otoritesini bilgiden alıyor. Çok çocuk o zaman sorgulayamıyor. Öğretmen diyecek ki ben otoritemi, gücümü bilmekten değil, öğrenmekten alıyorum dese çocuğu kontrol etmek zorunda kalmayacak. Çocuk o zaman sorgulayacak, konuşacak. Yani sizin teriminizde aptal o, o, olmayı kabul edecek.
Bir, bir bilmeyecek anlamında söylüyorum. Hemen atlamayacak.
Evet, evet o anlam.
Ben senin anlattığını biliyorum dediğinde ne anlatsın artık, anlatamıyor da.
Ama zaten
Çocuk anlatmaktan
Çok anlamlılığa izin
müfredatta da kes,
vazgeçecek zaten.
vermek.
müfredatta kesinlik var.
Tabii.
Kesinliğin olduğu yerde sorgulayamazsınız.
Soruların yarısı tarih soruyor. Filan savaş hangi tarihte oldu diyor. Savaşta kim kimle savaşmış bilmiyorsun. Tarihi ezbere biliyorsun.
Ya da neden <laughs> savaşın özündeki çatışmayı bilmiyorsun.
Evet.
Toplumlar niye çatışır onu bilmiyorsun gibi. Evet.
Dönelim Elif Hocam size.
Ben Elif Elif'e sözü vermeden bir cümle ekleyebilir miyim?
Tabii.
Çok, çok e, kıymetli.
Müsaadenizle hocam.
Yok, bir cümle ekleyeceğim sadece. Benim söylediğim biraz şey oldu. Hani umut var mı? Hani bu ne? Ee, Özgür Bey'in az önce anlattığı anne modeli sanırım e, en kıymetli hani şey. Yani nasıl olunmalıdır e, şeyine hani e, ruhsal aygıtı, kişiliği buna izin veriyor. İşte okuldaki pedagog, danışman, psikolog, komşular, öğretmen bir şey söylediğinde duyuyor. Ha ben oğlanı kızdan ayırmışım. Önce ona kahvaltı veriyorum, öbürüne daha yumurta yapmıyorum filan diye. Hani duyabilmek, e, duy, duyabiliyorsanız.
Evet.
Çünkü orada e, kavga çıkarıp gidebilirdi ama çok kıymetli bir anne işte bu. Yani hepimizin yapacağı bu, hepimize karşı da duyuyor.
Giden de var hocam. Gerçeklerle yüzleşmek acı verdiği için.